Yapıştı ha telefonu eline. Nazlı, hey, orada mısın?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun sen sabahtan beri?
Asya ile ilgili yazılanlara bakıyorum ya.
Ha, çok kötü bir şey yaptı Asya ya. Tolga kahroldu vallahi.
Ya kim derdi ki Asya böyle bir şey yapacak? Ama işte görüyorsun insan değişiyor.
Hayır, madem böyle bir şey yaptı söyle öncesinde değil mi? En mutlu anımızda bomba gibi düştü haber masaya. Vallahi planlasam bu kadar olmaz.
Değil mi ya? Ya da planlasan bu kadar olur yani. Şimdi düştün elime gıybet girl. Hakan ben gidiyorum, bir işim var tamam mı? Kusura bakma.
Tamam, nereye gideceksen ben bırakayım seni.
Yok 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 sen kahveni iç. Hadi görüşürüz, bay bay.
Asya kendi başına bir işler yapmaya kalkıştı. Ya Nesrin'in bile haberi yoktu.
Asya gibi birini bulmak çok kolay. Onun gibi bir sürü yeni kız var.
Gerçekten mi Selin'cim? Asya gibi mi?
Evet Gül Hanım, gerçekten. Hatta müsaadenizle ben size birkaç tanesini göstermek isterim. Ya bu no name oyuncularının...
Arama hiç boşuna, boş ver.
Ne işin var senin burada?
Son dedikoduları öğrenmeye geldim.
Nazlı, Gül Hanım'la toplantıdayız. Şu an seninle hiç uğraşamam.
Ay değil mi? Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Sektöre dair son dedikodular hep sizde Selin Hanım. Seni gıybet girl seni. Ne oldu? Bir şey oldu sana, sen böyle bir kaldın. Aa, çok fena yakaladım seni sanırım ha.
Nazlı saçmalama, benimle ne ilgisi olabilir ki bunun?
Yok yok canım, hiç uğraşma. Boş ver. Yorulma yani. Çünkü ben senin bilgisayarında çok net o hesabı gördüm. Bu sayfa değil mi komple? Tamam, tamam. Selin Hanım, sanat ekibi listeyi yolladı. Önümüzdeki bölümün listesi bu şekildeymiş.
Ben perdeleri iptal edin demiştim. Kim yaptı bu listeyi, Fehmi mi?
Evet.
Abi delirtecek bu Fehmi beni ya. Çekil. Nerede Fehmi, gördün mü?
Şu taraf.
Sen şu listeye devam et. Fehmi nerede? Kızlar gördünüz mü Fehmi'yi?
Bu ne be? Aa. Bu hesap kimin ya? Gıybet Girl. Gıybet Girl ne be?
Ben hiç anlamıyorum şu an. Çok mantıksız, tamam mı? Benimle hiçbir ilgisi yok.
Yalnız seni gerçekten tebrik ediyorum. Bravo. Haber bomba gibi düştü böyle. O sırada Asya ile Tolga'nın da yanındaydım. Görmen lazım. Darmadağın oldular. Başardın ha. Aferin sana. Bozdun aralarını yani.
Ne istiyorsun sen benden?
Hiç. Hiç. Yani ilgiyle takip ediyoruz demek istedim. Bir de tabii senin bu sinsiliğinden payıma düşeni alırım.
Hı.
Bakalım Bahri Bey'le Gül Hanım bunları duyunca ne yapacak? <laughs>
Nazlı. Ne istiyorsun benden?
Canım, sen beni kullanıp bir kenara attın, hatırlatırım. Bunun rövanşı olmayacak mı sanıyordun? Hadi bakayım, şimdi sıra bende.
Ne?
Ne yapalım, bunu burada mı yapalım yani şimdi? İyi o zaman bari Bahri Bey'le Gül Hanım'ı da çağıralım da tam olsun.
Nazlı sakın. Sakın. Tamam, ne istiyorsan yapacağım, söyle.
Sen benim ne istediğimi gayet iyi biliyorsun.
Heh.
Kusura bakmayın beklettim. Bunlar yan kast. Benim başrol için başka bir önerim var.
Öneri mi? Ya kızım sen bunu neden daha önce bana söylemedin? Beraber araştırırdık, bakardık, karşılaştırırdık. Işık gördüğümüz kişiyi Gül Hanım'la tanıştırırdık.
Ben organize ettim babacığım. Hatta kendisi de burada.
Burada şu anda. Yani emrivaki olmuyor mu böyle bir fotoğraf bile görmeden? Yani biliyorsun Selin'cim, sonra olmayınca gereksiz yere tatsızlık.
Zaten tanıdığımız biri. Daha önce aramızda ufak tefek gerginlikler oldu ama ben bu projenin geleceği için uygun olduğunu düşündüm.
Vallahi Selin'cim ben de merak ettim şimdi. Kimmiş bu gizemli oyuncu?
Nazlı.
Nazlı?
Nazlı Çelikbaş.
Ay Nazlı Çelikbaş. Şaka gibi. Ya bu kız değil miydi kanal kanal gezip Asya'yı kötüleyen?
Ben de bu yüzden çağırdım zaten.
Yani bu şey gibi hani Asya hiç kalmadı bir numara büyüğünü verelim mi?
Yo, şöyle düşünün. Kız kardeşleri reyting savaşı. Malum onlar zaten aralarında bir savaş başlatmıştı. Ben de biz bu savaştan neden faydalanmayalım dedim. Kardeş çatışması her zaman satar.
Oldu bu kız. Oldu bu kız Bahri Bey. Hangi şerbet hangi nabza verilir? Çok iyi biliyorsun Selin'cim. Total buna bayılır.
<laughs>
Gelsin mi Nazlı? Dışarıda da.
Tamam gelsin o zaman hadi.
Bravo. O zaman şöyle yapalım. Siz şu dosyanın son halini yine bana gönderin ama önce ben görmek istiyorum. Ekibimle konuşacaklarım var üzerinde.
Tamam en kısa zamanda siz hiç merak etmeyin.
Merhabalar. Bahri Bey, bana güzel bir haberiniz varmış sanırım. Selin Hanım arayınca geldim hemen.